Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Piyasalarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceleyeceğiz. Oldukça problemli bir günün içerisindeyiz. Gece saatlerinde başlayan bir düşüş dalgası vardı. Ee, şu anda biraz tepkiler aldı. Haber akışları henüz sıcak ve piyasada zaten birkaç tane konu başlığı vardı bizim önümüzde. Haftayı karışıklaştıran, haftadaki e, kritik bazı olaylar vardı. Bunlara bir yenisi daha eklendi. E, gece saatlerinde yaşanan saldırı sonrasında İran tarafına İsrail'e saldırması sonrası e, böyle bir durumla karşı karşıyayız. Şu anda piyasa e, pozisyonla ilgili bilgi vereceğim ama öncesinde olayın karmaşıklığını iyi anlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu olaylar biliyorsunuz bir günde oluyor, bitiyor e, şeklinde gerçekleşmiyor. Bayağı arkasından zincirleme halinde. A B D buna nasıl tepki verecek, Avrupa nasıl tepki verecek, o diğer Orta Doğu ülkeleri nasıl tepki verecek diye zincirleme şeklinde ilerliyor. Ve dolayısıyla da yeni bir konu başlığı daha maalesef ki piyasalarımıza eklenmiş oldu. Bizim iki tane kritik başlığımızdaydı. Bunlardan birincisi yaklaşmakta olan F E D toplantısıydı, yakından takip ettiğimiz. İkincisi A B D-Çin arasındaki tarife görüşmeleriydi. Şu anda sürdürülen ve henüz e, bir sonuca bağlanmamış görüşmelerdi. Bunlara şu anda bir yenisi İran-İsrail arasındaki gerilim eklenmiş oldu arkadaşlar. E, bu şartlar altında normalde şu anda teknikten başka bir şey söylüyorum. Piyasada bu tarz belirsiz bir hava varken yeni tepe yapması çok zor arkadaşlar piyasanın. Bu Bitcoin için de geçerli, e, küreseldeki piyasalar için de geçerli. E, diğer ürünler hariç tabii ki altın e, hariç ya da şu anda yükselmekte olan petrol e, fiyatları hariç. E, bizim risk ürünü diye nitelendirdiğimiz hisse senetlerinde, kripto paralarda maalesef bayağı bir sıkıntılı bir tablo oluşmaya başladı. Geçelim teknik tarafı konuşalım. Bayağı bir arkadaş uzun vadeyle ilgili yaz aylarıyla genel üç aylık bir e, analizle ilgili sorular gelmişti. Onları da yanıtlıyor olacağım. Şimdi ilk olarak Bitcoin tarafında bir pozisyon paylaştım dün sizinle. E, bu pozisyon yüz altı bin sekiz yüzden pozisyon aldığımı e, paylaşmıştım ve hedef konumu burada yüz dokuz bin dokuz yüzdü arkadaşlar. E, bir önceki hafif bir destek direnç alanı yüz sekiz binlerde, yüz sekiz bin sekiz yüzlerde de vardı ama orada ben pozisyondan çıkmadım. Hani e, gelen hareketin en azından yüz dokuz bin sekiz yüze kadar devam edeceğini düşündüm. yüz beş buçukta stop bölgesi vardı. Bekliyordum ve gece saatlerinde yaşanan gelişmeler sonrasında piyasa bir anda aşağı yönlü çökünce e, pozisyon stop oldu. Yapacak bir şey yok. Bazen böyle talihsizlikler yaşanabiliyor. Yani tam da e, pozisyon aldıktan sonra e, gece saatlerinde ilerliyorduk da arkadaşlar. Yani destek bulduk oradan. yüz sekiz bin bantlarına geldi. Muhtemelen yüz dokuz bine kadar da hareket devam edecekti. Yeni gelişmeler yaşanmasaydı e, pozisyon stop etti. Bir miktar zararla çıktım pozisyondan Bitcoin'deki.
Altcoin kısmında da yine dominans endeksi altmış dört bandından maalesef tepki aldı. E, piyasada karmaşa çıktığı zaman, piyasada, e, karışıklık oluştuğu zaman hemen altcoin'ler terk ediliyor arkadaşlar. Ve dolayısıyla da dominans endeksi agresif sıçramalar yaşıyor. altmış dördün altında gün kapatacağız mı kapatmayacağız mı derken bir anda kendimizi tekrardan sert bir hareketle altmış dört yetmiş seviyelerinde direnç bölgesinde bulduk. E, dominans endeksi yeni tepeler verebilir. Yani burada yedi Mayıs'ta gelen altmış beş kırk sekiz tepesi nihai son tepe değil arkadaşlar. Daha yukarıya da gidebilir. E, dominans endeksinde M A iki yüz altına bir kapanış görene kadar, e, maalesef altcoin'lerin rallisi tetiklenmeyecektir. Yani epey de bir uzağız arkadaşlar. Şöyle teknikten bakın. E, en son oluşturduğumuz dip seviyesinden bile bayağı uzakta. M A iki yüz altmış bir bölgesinden geçiyor. M A iki yüzün günlükte aşağı yönlü dominansta kırılımı altcoin rallisi tetikleyebilir. Bunun aksi maalesef, e, rally beklentilerimizi bir süreliğine daha rafa kaldırmamız gerekiyor. Zaten böyle bir beklenti yoktu da dominansla ilgili beklediğimiz sinyal ne? Onu net bir şekilde sizlerle paylaşayım istedim. Bu kısa vade değil. E, M A iki yüz günlükte geçiyor arkadaşlar ve, e, yaklaşık yedi sekiz aylık bir zaman dilimini kapsıyor. Dolayısıyla orta uzun vadeli bir sinyaldir. E, altcoin'lerde ciddi bir rally, bir boğa rallisi bekliyorsak bunun aşağı yönlü kırılması lazım. Aksi takdirde ara düşüşler tamamı kısa. Mesela dört saatlikte konuştuk, altmış dördün altında kapatsaydı altmış üç bandı belki altmış iki seviyelerine fiyat hareketi gelebilirdi. Altcoin'lerde kısa vadede gir çık yapabilirdik. Ama, e, az önce bahsettiğim o günlükte gelen sinyal maalesef uzun vadedeki sinyal arkadaşlar. Bir diğer nokta A B D tarafı da, e, aslında durum Bitcoin kadar kötü değil ama A B D tarafı da, e, tam bir sinyal veremiyor. M A iki yüz dört saatte kaybediliyor gibi gözüküyor borsalar. E, biraz negatif açıldı ama destek de buluyor arkadaşlar. Bir şekilde piyasa herhalde oranın tatlıya bağlanacağı ile ilgili, e, bir görüş hakim. E, aslında bayağı problemli bu gelişmeler. Neden problemli? Petrol fiyatları üzerinde doğrudan etkisi var arkadaşlar. Petrol fiyatları ne anlama geliyor artışı? Her sektörün lojistik direkt bağlı olduğu için her sektörde zam, her sektörde fiyat artışı anlamına geliyor. Dolayısıyla da enflasyonu direkt tetikleyici faktör olarak işlev görebilir. E, dolayısıyla aslında bizim takip etmemiz gereken önemli nokta bu. Hani petrol fiyatları düşecek mi düşmeyecek mi? Şu anda günde yüzde altı ile, e, gelen hareketini görüyorsunuz arkadaşlar. Ki burada biz inceliyorduk hatırlarsanız bir düşen trendi. Tam düşen trende kadar geldi hareket. Potansiyel bir buradaki düşen trendin yukarı yönlü kırılımı benim yakından takip ettiğim bir tablo. Quantfury üzerinde Brent petrol'de al-sat gerçekleştiriyorum petrol üzerinde de. Bu tablo yukarı yönlü kırılırsa yukarı yönlü pozisyonlanacağım ama bu genel piyasalar için iyi işaret değil arkadaşlar. Petrol fiyatlarındaki agresif veya trend halindeki bir artış diğer tüm sektörleri kötü etkileyecektir. E, enflasyonist bir ortamda F E D ne faiz indirebilir, e, ne rahatlatmaya ekonomiyi gidebilirler, ne para basabilirler. E, tüm hepsi rafa kalkar ve ciddi bir durağan sürece girebiliriz arkadaşlar. E, bir risk oluştu.
Ne yalan söyleyeyim, şu anda sıcak sıcağına evet gelişmeler yaşandı. Çok düşmemiş gibi hissedebilirsiniz. Tabii ki öyle aslında gelen e, habere o kadar da berbat bir reaksiyon vermedik arkadaşlar. Yani bir anda yüz binin altına düşen bir piyasayla en azından Rusya-Ukrayna arasındaki olay gibi olmadı. E, biraz daha e, işler en azından daha yolunda teknik tarafta ama dediğim gibi bu işin daha devamı olacak ve dolayısıyla çok dikkat etmemiz gerekecek. Muhtemelen de yaz ayı boyunca e, bir yükseliş süreci beklemememiz gerekiyor gibi gözüküyor. Bitcoin yüz on binin üstüne yeni bir tepe yaparsa, sürpriz bir gelişmeyle F E D faiz indirirse önümüzdeki hafta e, ya da arkadaşlar Trump Çin'le e, bir şekilde iyi bir anlaşmaya giderse piyasa tekrar yukarı tetiklenebilir. Ama ben bunun oldukça zor olduğunu düşünüyorum. Orta ve uzun vadede, uzun vadeyle kastım da yıl sonuna kadar giden süreç arkadaşlar. Bu noktaya da değinmiş olalım. Altcoin'lere biraz daha değinmek istiyorum. Sizlerden gelen yorumlar kısmında da altcoin'ler vardı. Ee, Aave ile ilgili hedef bölgesi sanıyorum onu ben yorum olarak cevapladım. E, sol tarafı destek bölgesine indi ama şu anda desteklerden pozisyon alınacak bölgede değiliz. Çünkü sıcak bir gelişme var, bir haberle ilerliyoruz. Piyasaya yeni düşmüş bir haberle ilerliyoruz. Dolayısıyla da destek bölgeleri çalışmayabilir. Şu anda yukarı yönlü pozisyon alınacak bir bölgede değiliz. E, dikkatli olmak lazım. Aynı zamanda e, pek çok altcoin'de, pek çok Ethereum harici diğer altcoin'lerde zaten çıkamadıkları için arkadaşlar gelen düşüş süreçlerini daha agresif yaşayabilirler. Dolayısıyla mesela ilk önümde şu anda Sui var. üç dolar altında bir kapanış iki buçuğa kadar agresif düşüş getirebilir. E, Ripple tarafı yatay bir tablo içerisinde, dolayısıyla da iki sıfır beşe iniyor. Daha sonrasında iki yirmiye gidiyor. Yataylı korunur diye düşünüyorum ben. Buradaki bandı kaybeder miyiz bilmiyorum. E, günlükte bakıyorum M A iki yüzün altındayız günlükte. Yani Ripple'da ciddi bir momentum kaybını zaten çok önceden tespit etmiştik. Haklıymışız bu tespitte de. M A iki yüzün altına kırılım gelince yirmi altı Mayıs'ta e, artık Ripple tarafı duranlaştı epey arkadaşlar. Ethereum'da hala bir potansiyel var. E, düşüşlerde güzel iniyor arkadaşlar. Yumuşak iniş gerçekleştiriyor. E, agresif satışlar yemiyor o kadar. Ve dolayısıyla iki bin üç yüz seksenin altına kırmadıkça bir sıkıntı yok diye düşünüyorum ben. Buradaki yataylığı en kötü korur. Piyasa yukarı gitmiyorsa dahi Ethereum'da biz biraz aşağılara inse de bu bantlarda dolaştığını gözlemleriz. Yani bin dokuz yüz iki bin seviyelerinin altına düştüğünü gözlemlemeyiz diye düşünüyorum. E, şu anki yapı, güçlü yapı bu. Piyasaya yeni böyle katastrofik bir haber düşmezse tabii ki. Ee, onun dışında değinmek istediğim diğer nokta Shiba, e, pardon Pepe'yi sormuşsunuz çok e, yorumlar kısmında. Pepe tarafını canlı yayınlarda sık sık analiz ettik. Pepe'de ciddi bir trend kırılımı söz konusuydu. Bunun sonrasında e, aslında iki bin yirmi beşte kötü performans göstermesini beklediğim ürünlerden biriydi benim.
Burada takip etmemiz gereken nokta ne? Destek diyebileceğimiz alan seksen sekiz civarlarından geçiyor arkadaşlar. Yani düşüş süreci muhtemelen o banda kadar, yani bir yüzde on beş daha derinleşebilir. E, dikkatli olmak lazım. Hareketli ortalama tamamen aşağı yönlü kırmışız. Pozitif bir momentum sağlıyormuş, yani negatif bir haber düşünce piyasaya bir anda kaybetmiş ivmesini. Dolayısıyla da piyasa böyle kendini toparlarsa, yani gelen gelişmeler İran-İsrail süreci tatlıya bağlanır. Amerika-Çin tarafı tatlıya bağlanır. Bir yandan F E D tarafı da tatlıya bağlanırsa, haberler iyi giderse açıkçası, işler yolunda giderse Pepe bir momentum gösterecek gibi, en azından on yedi yirmi seviyesini tekrar test edecek gibi bir şekilde sıcak para arkadaşlar Pepe'de. Yani diğer altcoin'lerden biraz daha ayrışıyor. E, para girdiği zaman, piyasa iyi olduğu zaman iyi reaksiyon gösteriyor. Kötüyken de e, diğerleriyle aynı kaderi paylaşıyor açıkçası. E, evet, durumlar bu şekildeydi. E, sorduğunuz birkaç tane daha altcoin var. Arbitrum var. Örneğin Arbitrum'a çok değindik arkadaşlar. Free fall, serbest düşüş modunda hareket ediyor. Bu nasıl bir şeydir? E, bir destek bölgesi kaybedilir arkadaşlar. Önemli destek bölgesi. Altta da bir destek yoktur. Aç, aşağıya doğru açılır. Bakın ilk kademeyi burada yetmiş beşle geçmişiz. Aşağı yönlü açılma. E, sıfır kırk altı bandında yeni bir dip oluşturmuş. Şu anda orayı da geçtik ve dolayısıyla şu an açılma devam ediyor hala. E, aşağı yönlü nereye kadar düşebilir derseniz hiçbir referansı yok onun. E, bir tahmin yapmak gerekirse buradaki e, reaksiyonu baz alırsak, şu son çıkış reaksiyonu yüzde kırklık reaksiyonu baz alırsak arkadaşlar, e, buradan da e, aslında sıfır yirmi üç seviyelerinde e, tetiklenmesi, hani bir destek bulması gerekiyor gibi gözüküyor. E, iyi bir ürün değil arkadaşlar görüntü olarak, grafik görüntüsü olarak bunu söyleyebilirim. Çünkü sürekli bir para kaybı, sürekli bir satış, e, sadece tepeden alan insanların tuttuğu bir yere doğru, rug pull yapısına doğru gidiyoruz gibi gözüküyor burada. Trend kırılırsa kısa vadede girilip çıkılabilir, hacim giriyorsa, ama uzun vadede maalesef pozitif şeyler söyleyebileceğim bir ürün değil arkadaşlar. Durumlar bu şekildeydi. Hacim tarafındaki şişkinlikler, e, piyasa bugün volatil oynak olduğu için e, o birazcık göz ardı edilebilir. E, hacimli geliyor yine hareketler, bu da önemli ve dolayısıyla da dikkat etmemiz gereken bir zamandayız arkadaşlar. bir iki hafta içerisinde şu olaylarda gelişen e, yeni gelişmeler, az önce bahsettiğim üç konu başlığındaki gelişmeler piyasanın hem yaz aylarında hem de yıl sonuna doğru giden süreçte nasıl ilerleyeceğini direkt belirleyecektir ve dolayısıyla da yakından takip ediyor olacağız. Abone ol butonuna tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz. Ayrıca beğeni butonuna tıklayıp kanalın büyümesine yardımcı olan, elli bine doğru gitmemize yardımcı olup destek veren arkadaşlara da sonsuz teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. E, mutlu cumalar. Görüşmek üzere arkadaşlar.